Merhaba arkadaşlar. Bugün ASEL Duru ile birlikte ne yapacağız anneciğim?
Bebeklerim hasta olmuş. Bunları babetler.
Onlara yardım edeceğiz. Onları muayene edeceğiz, değil mi?
Evet.
Bir iki gündür video çekemiyoruz. Neden? Çünkü ASEL Duru ile hasta olduk. ASEL Duru'nun alerjisi tuttu. Gözü şişti. Bugün daha iyi, değil mi?
Evet, kulağıma baktılar.
<laughs> Evet, hastaneye gittik. Gözüne ve kulağına baktılar. Evet, hazır mıyız?
Evet.
Ben çok hazırım. Sen hazır mısın?
Aslanım. Bir de ağzıma baktılar.
Arkadaşların? Evet, boğazına da baktılar. Sence arkadaşların hazır mı?
Evet, sustum. Aslanmış.
Hazırlar mıymış? Evet, hepimiz hazır olduğumuza göre başlayalım. Bakalım önce doktor kutumuzun içinde hangi malzemelerimiz var onlara bakalım Asel, tamam mı? Hadi bakalım.
Telefon.
Stetoskop. Bakalım stetoskopu şöyle koyalım.
Bir de benim kalbimi dinlediler.
<laughs> Evet.
Ama hiç korkacak bir şey yok da.
Evet arkadaşlar, hiç korkacak bir şey yok. Hastaneye gidip muayene olabilirler, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Buraları böyle takıyoruz.
Evet, bunları buralara takıyoruz. Doğru. Tak bakalım onu da.
Böyle taplaksız.
Heh.
Böyle taplaksız.
Ama onları oraya takamıyoruz. Çünkü önce onlara aparat almamız lazım. Heh. Şimdi bak, onların burada yerleri var. Değil mi?
Evet.
Bu şekilde. Bakalım tek elimle yapabilecek miyim? Şöyle yapalım bunu da. Heh, yaptık. Diğeri nerede? Diğer aparatın. Diğer aparatın da burada. Bunu da takayım sana.
Bunu buraya koyuyoruz.
Evet. Şimdi bunu bir elimle de takabilirsem eğer.
Çok beşleş beşlik.
Çak beşlik. Dur çakacağım da. Elimde kamera varken sanırsam yapamayacağım. Hemen bir halledeyim bakalım. Ay biraz zor oldu ama taktık ya, değil mi?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. Ne takacağız buraya başka?
Bu.
Evet. Hepsini yerli yerine bir koyalım. Doktor çantamızın içinde neler var görelim. Sonra kızlarımız hasta oldu arkadaşlar ya. Bence bizden geçti hastalık onlara, değil mi Duru?
Evet.
Çünkü annesi ve Duruşu hasta oldu. Ha, onu oraya koymayalım istersen. Önce bir gösterelim bakalım. Nelerimiz varmış, değil mi? Bunun üzerinde doktor ve hemşire var. Değil mi? Böyle malzemelerini böyle bir şeyin üstüne koyuyorlar bence.
Dişini çekmek için burada.
Evet, burada makası var. Bu şekilde bir makas.
Burada iğne.
Oo, kocaman bir iğne ya. Ha, gel buraya, iğne yapacağım sana.
<laughs>
<laughs> Evet, gözlük. Duru birazdan bunu takacak. Çünkü Duru doktor olacak arkadaşlar.
Burada korona ölçüyorsun.
Kolunda ama neyi ölçüyorsun? Tansiyonunu, değil mi?
Evet.
Evet, bakın arkadaşlar, buradaki gözü dün tamamen kapalıydı. Duru'nun şuraları şiş biraz. Buraları böyle. <laughs> Moda düştü. Ama dün daha kötüydü. Bugün biraz daha iyi. Alerji şurubu kullanıyor.
Annemin kulağını da gelecekler.
Evet. Şimdi bu ne? Bununla ne yapacağız?
Döşlerine bakacaksın. Sonra kulağına bakacaksın.
Tamam. Bu ne?
Bu?
<laughs> Peki. Bu ne? <laughs> Ağzına sürme şakacıktan. Heh. Evet. Onunla da boğazına bakıyormuşuz arkadaşlar. Şu biraz öncekiyle aynı. Burada bir de neyin var?
Maka.
Bakalım başka bir şey kalmadı. O zaman ne yapıyoruz? Şunu şöyle koyuyoruz. Değil mi?
Evet.
Evet. Hı. Şimdi yerleştir bakalım malzemelerini. Steteskop. Orada tansiyon aleti. Tak bakalım doktor hanım. Takın bakalım gözlerinizi.
Taşı.
Heh, çıkar. Zaten o saçın hep öyle yani. Ne kadar toplasam da. Zaten saçların önünde kesti arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki videomda toka çekmecesini toplarken size bahsetmiştim ne olduğunu. İzlemeyenler dönüp bakıp izlesin, bu kız saçını kesti bu kız. Değil mi?
Ama bir daha takmıyor.
Evet, bir daha yapmayacak. Şimdi hepsini güzelce yerleştir bakalım. Doktor ASEL Duru. <laughs>
Efendim.
4 adet hastanız var. Bakalım hastalarınızın neyi var? Ateşi mi var? Öksürüyor mu? Kulağı mı ağrıyor? Boğazı mı ağrıyor? Bir bakacağız. Ona göre muayene edeceğiz. Anlaştık mı? Gel anlaşalım. Anlaştık. <laughs> Hadi bakalım. Ne yapıyoruz şimdi? Kimden başlayalım? He? Ya sen doktorsun, ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Ha, şimdi hadi bakalım başlıyoruz. Tamam, şaka bitti. Evet Zeynep'ciğim. Şimdi ne yapıyoruz? Oo, sen başladın bile ASEL Duru. Şimdi Zeynep diye bir hastamız geldi ASEL Duru. Ne yapmamız gerekiyor?
Dum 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 dum.
Dur dur bekle. Bir çekeyim şöyle. Hoş geldin Zeynep'ciğim. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Ben çok hasta oldum. Boğazlarım çok acıyor. Bakabilir misiniz lütfen?
Tamam.
Evet, bakarız.
Otur otur.
Şimdi ASEL Duru sana yardım edecek.
Otur bakalım. Otur.
Oturtalım mı doktor hanım?
Evet.
Tamam, oturtalım o zaman.
Otur.
Hı. Evet, geç bakalım. Ne yapıyorsun şu anda? Sor ona.
Ne yapıyorum bence?
Ya hayır.
Ne yapması gerekiyor mesela Zeynep'in? Nefes mi alması gerekiyor? Öksürmesi mi gerekiyor?
Nefes alması gerekiyor.
Tamam mı işte sen Zeynep'e söyle bakalım ne yapması gerekiyorsa.
Ne yapalım gerekiyor?
Hayır, sen söyleyeceksin. Sen doktorsun. Sen diyeceksin ki Zeynep diyeceksin. Nefes al ver diyeceksin mesela.
Tamam.
Ya da öksür diyeceksin ya da ağzını aç diyeceksin. Anladın mı? Sen doktor olduğun için onu muayene ediyorsun.
Tamam. Nefes al. Öksür. Tamam.
Güzel mi?
Sağ.
Tamam. Şimdi ne yapacaksın? Onun boğazları acıyormuş. Boğazları acıdığı için bence ağzının içine bakıp ilaç yazman gerekiyor.
Ama dişleri çürüdü.
Ya sen diş doktoru değilsin ya. Boğazım ağrıyor diyor kız. Bırak onu. <laughs> Evet, sen şimdi Duru al bunu. Bunu al Duru.
Ay, Kanadı.
Bunu alır mısın? Hı. Tamam, yaparız onu. Sen şimdi bunu al. Bırak onları. Boğazım ağrıyor dedi. İyi dinle. Boğazı ağrıdığı için bak bakalım boğazına. Ama ne yapması gerekiyor? Ağzını açması gerekiyor değil mi?
Ağzını aç bakalım.
A desin değil mi bir de?
Evet. Aa.
Aa, Duru gördün mü? Boğazında beyazlıklar var.
Evet.
Antibiyotik yazman gerekiyor. Değil mi?
Tamam.
Sen ona ne yap biliyor musun? İlaç yaz, ver. İlaçlarını kullansın. İnşallah iyileşsin. Değil mi? Heh, öyle mi yazıyorsun? <laughs>
Evet, böyle taşıyor. Kalçı yok.
Ha, tamam. Hadi yazdık ona. De ki geçmiş olsun. İlaçlarını kullan. Düzel de. Heh.
İlaçları kullan düşer. Tamam mı?
Tamam, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Evet, sıra Eloş'ta. Acaba Ela'nın nesi var? Bakalım mı doktor hanım nesi varmış?
Bakalım.
Peki, hadi bakalım.
Neydi var bakın.
Aa, ateşi varmış. Dosyasında öyle yazıyor. Ateşi var. Ne yapabilir? Kulak enfeksiyonu olmuş olabilir mi? Kulaklarına bakalım bence.
Tamam.
Hadi bakalım kulaklarına bak. Kulakları eğer enfeksiyonluysa ne yapacağız? İlaç yazacağız. Bakalım kir var mı kulaklarında?
<gasps> Kim var?
Aa, evet, kulaklarının yıkanması lazım değil mi?
Evet, tıklanması lazım.
Ela'cığım çok geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Çok halsizim. Evet, çünkü ateşim var. Şimdi Asel Duru, sen ona ateş düşürücü yaz. Tamam mı? Bir de antibiyotik yaz.
Tamam.
Güzel istirahat etsin, ilaçlarını kullansın, iyileşecek, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Senin de ilaçlarını yazalım Ela. Aa, çok hastayım. Ay, çok hastaymış Asel Duru. Hadi hadi çabuk ilaçlarını verelim de iyileşti bir an önce. Yaz bakalım ilaçlarını.
Sizin annesi
Yaz bakalım ilaçlarını.
ne?
Yazdın mı? <laughs> <laughs> Tamam hadi bakalım.
Bastı.
Geçmiş olsun.
Şimdi ilaç yapıyorum.
Evet. Kimliğiyle eczaneden alabilir ya. Değil mi? Heh, şimdi sıra Öykü'de. Bu hastalarımızı göndereceğiz. Hatta alalım direkt buradan. Bunu da yüzüne makyaj mı yapmış?
Öykü senin de mi var?
Ne yapmış canım bebek? Haline bakın arkadaşlar. Bunun suratına ne yaptın sen? Kalemlerle mi makyaj yaptın?
Yok.
Aa, bunu bir temizleyelim. Hı. Gel bakalım Ela, seni de gönderelim.
Bun
Hı. Şimdi sıra Öykü'de. Hoş geldin Öykü. Neyin var?
Öykü var?
Neyi varmış Duru?
Karnı ağrıyormuş.
Karnı mı ağrıyormuş?
Evet.
Aa, neden acaba? Yediği bir şey mi dokundu acaba?
Evet, abur cubur demiş.
Hii, abur cubur mu yemiş? Ne yapmamız?
Evet, bir de çok.
Çok yemiş. Ağrır tabii karnın. Ne yapmamız lazım?
Bir de dişleri çürümüş.
Biz dişçi değiliz. Dişçiye gitmesi lazım. Diş hastanesine gitmesi lazım, değil mi?
Evet.
Karnı ağrıdığı için ilaç mı yazacaksın?
Evet.
Ne yapacaksın? Bak bakalım, bir muayene et Öykü'yü. Sonra güzel ilacını da söyleyelim. Gitsin alsın eczaneden, değil mi? Arkadaşlar çok dikkat edin. Çok salgın var. Vallahi, değil mi Asel Duru?
Evet.
Ben çok şüphelenmiştim hastalıkları bizden geçmiştir diye ama abur cubur yemiş Öykü. Karnı ağrıyormuş çok yediği için.
Düm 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 düm.
Ne oldu?
Düm düm dedi.
Dümdüm mü dedi?
Evet. <laughs>
<laughs> Muayene ettin mi şimdi?
Yok.
Ne yapacaksın başka? Heh, bence ona bir film çekelim. Karnı ağrıyor ya.
Tamam yine de.
Evet, bir ağrı kesici iğne yap bakalım. Aferin sana. Oh.
Dayan ben de pişirdim çünkü tokatıyormuş.
Hı, tamam.
Kanıyormuş.
Tamam.
Kanıyor.
Yara bandı da yapıştırdı arkadaşlar. Film çekecek misin? Yoksa sadece ağrı kesici iğne mi yapacaksın? Heh, bir film çekelim bakalım. İyi gibi gözüküyor.
Ne?
Sadece çok abur cubur yemiş, değil mi?
Aa, abur kafasına bakalım. Kafasında da abur cubur var.
Oo, kafasına kadar abur cubur yemiş. Öykü, bir daha bu kadar yeme, tamam mı? Tamam, bir daha bu kadar yemeyeceğim. Evet.
Saçta da kızını at. Sonra uyan. Sonra bakalım abur cubuya, tamam mı Öykü?
Ha, böyle hiç şey mi söylenir Asel Duru? Sakız çiğne, yat. Sonra kalk abur cubur ye dedin.
Evet, ben sabah oyunsa diyorum abur cubur.
Sen sabah uyanınca abur cubur mu yiyorsun?
Evet.
Hayır, kahvaltı yiyorsun. O nereden çıktı? Evet arkadaşlar, gel bakalım Öykücüğüm. Çok geçmiş olsun, sen çok tatlısın. Bir daha böyle sağlıksız şeyler tüketme, tamam mı? Tamam ya, çok dikkat edeceğim. Teşekkür ederim. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Ah, sırada kim kaldı? <laughs>
<laughs>
Evet, sıradaki bebeğimiz.
Senin ne var bakalım?
Çok da güleç suratlı ya. Nesi varmış Duru? Ha? Alerji olmuş. Bak yanakları çil çil olmuş.
Evet.
Değil mi?
Bir de kulakları.
Onun bir alerji testi yaptırması lazım.
Bir de elleri açıyormuş.
O zaman ne yapacağız? Alerji şurubu yazalım ona. Değil mi? Hemen ona alerji şurubu. Sen şimdi bir iğne yap. Yanaklarındaki şeyler geçsin, kabarıklar. Yanakları kabarmış arkadaşlar. Yediği bir şey çok dokunmuş. Kızım yanağına niye yapıyorsun iğneyi? Koluna yapsana.
Neden biliyor musun? Nanakları kısarmış.
Yanakları kızardı diye yanaktan iğne mi yapılır hiç?
Evet.
Arkadaşlar bu doktor çok enteresan bir doktor gerçekten. Sanırsam ben işi bırakacağım burada. Evet. İğnesini yap. Alerji şurubu yazalım. Bir de alerji testi yaptırsın. Değil mi? Bence böyle olması gerekiyor. Tamam kızın elini deldim. Bitti artık. Oo, her yerine iğne yaptı vallahi. Arkadaşlar bu doktor bana hiç güven vermiyor. Ben işi bırakacağım sanırsam. Oo, kulağına bile iğne yapıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Ya, İnanmıyorum. Gerçekten ben işi bırakıyorum. Evet arkadaşlar, işi de bıraktığıma göre videonun sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Böyle bir doktora güven olur mu bilmiyorum ama ben bu doktoru <laughs> çok seviyorum. <laughs> Videomuzu izlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz.
Böyle.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bir de vermezsinler.
Bir de bize yorum atarsanız çok seviniriz. Hoşçakalın.